Hmm, mis gibi kokmuş vallahi.
Sana da yaptım.
Bir tanemsin sen benim, kuzum benim.
Feride! Feride! Feride!
Efendim Zühre anne.
Bana nasıl yalan söylersin Feride?
Anne ne yalanı, ne oluyor?
Dün akşam neredeydin? Söyle!
E, Ebru'daydı ya, bir sakin ol.
Ebru'daymış. Bir başka Ebru anlaşılan. Ebru'nun annesiyle şimdi telefonda konuştum. Ne ameliyat olmuş ne bir şey. İlk defa beni çok mahcup ettin Feride. Çok mahcup ettin. Ağzını açıp cevap veremediğinden belli yanlış işler peşinde olduğun. Bunu bana nasıl yaparsın Feride? Nasıl yaparsın?
Feride, hadi anlat bir tanem. Neden yalan söyledin ha? Senin mutlaka bir nedenin vardır. Hadi anlat da annemin de içi rahat etsin.
Boşuna dil dökme Yıldız. Benim gözümde bitti artık Feride. Ona güvendim, babana karşı hep onu savundum. Ama o beni ayakta uyutmuş. Sus! Öyle ağlamakla olmaz. Dün gece kimleydin, neredeydin bir bir anlatacaksın. Söyle kimleydin?
Anne! Bağırma artık. Bütün ev sesinde inliyor.
Sen karışma Cüneyt. Bu Feride ile benim aramda. Söyle kiminleydin? Söyle! Cüneyt, dün akşam sen bıraktın onu değil mi? Ah oğlum, Ebru'ya falan gitmemiş bu. Hepimize yalan söylemiş. Kim bilir sana ne yalanlar söyledi. Nereye bıraktın bunu?
Hiçbir yere bırakmadım. Feride benimleydi anne.
Ne?
Kimseye gitmedi. Bütün gece birlikteydik.
Aşkımız açamamış bir gül gibi, içimi sızlatır, kaderi utandırır.
Bu akşam yemekte size söyleyecektim. Ama maalesef böyle oldu.
Dün gece. Feride'ye evlenme teklif ettim. O da kabul etti. Biz evleniyoruz.
Kim evleniyormuş?
Ay vallahi ne yalan söyleyeyim, ben çok sevindim. Cüneyt, tebrik ederim, sonunda doğru kızı bulmuşsun. Ay şunlara baksanıza nasıl yakışıyorlar. Anne, e sen de bir şey söylesene, sustun kaldın öyle.
<laughs> Ne söyleyeyim kızım? Şaştım kaldım. Hiç aklımın ucundan geçmezdi böyle bir şey.
Pes vallahi. Ha, nasıl haberimiz olmadı? Nasıl bizden sakladınız? Biliyorum bu ketumdur bu. Ama Feride sen de iyiymişsin. Ay diyorum işte bunlar birbirini bulmuş.
Hiçbir şey söylemeyecek misin anne?
Ne söyleyeyim Cüneyt?
Mesela bizim için sevindiğini söyleyebilirsin ablam gibi. Ya da müstakbel gelinine sarılıp öpebilirsin. Çünkü o senden iyi bir şeyler duyabilmek için gözlerinin içine bakıyor.
Cüneyt, şaşkınlıktan kendime gelemedim oğlum. Sen de beni anlasana.
Anne, ben Feride'yi seviyorum. Biz çok mutluyuz. Lütfen sen de bizim için mutlu ol.